Bu bir kere yeni bir teknoloji, çok yeni. Kayseri'de bir iki yerde var sadece. Biz de ilk defa halka açık bir yerde böyle bir şeffaf konsept, zaten belediyelerin şeffaf olması gereken anlayışından hareketle burayı gerçekleştirdik. Böyle bir bina yapmak da 2 gün sürdüğü için kolay oldu bir de. Devam ediyoruz bu şekilde. Efendim, çarşamba günleri biz kesintisiz zaten beyaz masa uygulamasını belediyede yapıyorduk. Beyaz masa uygulamasında ben oluyordum bizzat yüz yüze. Zaten beyaz masa 7/24 devam ediyor. Kesintisiz devam ettik diyebilirim çünkü online sistemiyle devam ettik korona döneminde. Ara vermedik. Şimdi de nüfusumuzun yarısı, yani 170 bin nüfusu var. Talas'ın 81 binin oturduğu Mevlana Mahallesi'nde baktığınız zaman birçok 60 tane daire olan işte görme mesafesinde, yürüme mesafesinde evimiz var. Bu sefer dedik ki biz burada çarşamba günleri her çarşamba, şimdilik ihtiyaç bu kadar, Daha sonra ihtiyaç olursa daha çok vatandaşımızın ayağına gidelim. Burada başkanla baş başa diye de bir slogan geliştirdik. Bir yer oturuyoruz, sabah başladık, bugün başladık. Sabah 9'dan akşam 4'e 5'e kadar devam edebiliriz ihtiyaç halinde. Çok iyi oluyor. Yani vatandaşımız belki belediyeye kadar gelemiyor. Ama burada geçerken şunu söylemek istiyorum diye öneri, teklif yahut da ihtiyaçlarını söylüyorlar. Siz de bir takım izlediniz kısmını. Bence çok isabetli bir iş yaptığımızı düşünüyorum.